Hospiz ağır hastaların son günlerini yaşadığı bir merkezdir. Dünya üzerinde hospizler hayır kurumudur ve hospizlerde para kazanılmıyor. Çünkü ölüm döşeğinde olan bir insanın üstünden para kazanmak etik değildir. Ben de Hospiz İpek'i üç yıl önce açtım. Annemin adını verdim. Benim annem trafik kazasında vefat etti. kırk iki yaşındaydı. Daha hayata doymadan gitti. Biz annemizle vedalaşamadık. Vedalaşamadığımız için de buraya geldiğimde Şafak, bu konuda kendimi zor tutuyorum. Hospizlerin anlamı, eskide insanlar haca gittiği zaman hanlarda kalıyorlardı. Hancılar onlardan para almazdı çünkü gönül işidir ve Allah rızası için yapıyorlardı. Burası da Allah rızası içindir. Aynen öyle de tercüme edebiliriz. Allah rızası için kurulmuş mekandır. Burada uzman hemşireler çalışıyorlar. Hepsi palyatif hemşireler, yani uzman kanser tedavilerini biliyorlar ve burada onkoloji doktorları çalışıyor. Buradaki doktor ve hemşirenin görevi hastanın son günlerinde ağrısız, sızısız günlerini geçirsin diye tedavi yapıyoruz. Hastanede tedavi sona erdiği zaman hastaneye gidiyorsunuz, doktor diyor ki hastanız için yapacağımız hiçbir şey yoktur. Eve götürün, son günlerini de evde yaşasınlar. Burası da son günlerini yaşayacakları evdir. Türkiye'de yok ama Türkiye'de yapıyorlar, yapma üzereler ve bu konuda da destek oldum Türkiye'de yapan kişilere. Türkiye'nin ilgisi var ama uygulamaya hala geçirilmedi. Ben bir diaspora çalışmasına katılmıştım, iki bin on dört yılıydı. Orada şey demiştim, yani dünyada Türk diasporasını kurmak istiyorsanız hospiz yapılması gerekiyor. Birincisi, hospiz kavramı Türkçe'de yoktur. Hospizin ne olduğunu bilmiyorlar. Hospital sanıyorlar ama hospiz hospital değil. Hospiz hayır kurumudur. Allah rızası için hizmet verilen bir kurumdur. Bana dediler Nare Hanım, biz Müslümanlar kendi hastalarımıza kendimiz bakıyoruz. Biz ailelerimizi böyle yerlere vermeyiz. Tabii beni şaşırtan olayı hospizin ne olduğunu bilmiyorlar ama ailelerini de vermiyorlar. Bu da çok ilginç bir olay. Ama neticede hospizler dünyanın her yerinde gerekiyor, lazım. Gördün demin Türk hastası burada ne söylediğini. Bana dedi sizin yanınızda ben burada ölmek istiyorum. Beni başka yere götürmeyin. Ben ona ne dedim? Amca dedim, başımın üzerinde yerim var dedim. İstediğin kadar kalabilirsin burada. Ve insanlar buraya geldiğinde huzuru buluyorlar. Türkçe'de bir deyim var. İnsan eti ağırdır. Bu bir gerçek sözdür. İnsanlar evde hastalarına bakmak istiyorlar. Özellikle böyle son günlerini yaşayan insanlara bakmak istiyorlar. Ama bazen artık yoruluyorlar. Onları da çok yoruyor. Evdeki hastanın bütün gün inlemesini duymak. Böyle yatıyorsun, onun inleyişini duyuyorsun. Bu artık belli bir süre sonra agresif ediyor insanı. Çünkü Çaresizsin. Yapacağın hiçbir şey yoktur. Ondan sonra istemeyerekten o kişiye kızıyorlar. O kişiye saygısız davranıyorlar. Çünkü artık onlar da tükeniyorlar. Ama bir yandan da hastalarına devam bakmak istiyorlar. Sonra da kişi vefat ettiği zaman vicdanen sorun yaşıyorlar. Ben niye kızdım? Ben niye söyledim? Keşke söylemeseydim. O insanların konumu daha ağırdır. Onun için hospitsler ailelerin de yükünü hafifletiyor. Bakınız gün oluyor ki günde üç defa çarşaf değiştiriyoruz, yatağı değiştiriyoruz. Bazen günde iki kere hastaya duş aldırıyoruz. İsteklerini yerine getiriyoruz. Ve bunu evde her zaman yapamazsınız. Bunu bir gün yaparsınız, iki gün yaparsınız ama her gün yatak değiştirmek, her gün yıkamak, her gün o kişinin ağrısını dinlemek ağır geliyor. Hospice'te aile bireylerin görevi oturmak, sevdikleriyle sohbet etmek, geçmişte söylemediklerini söylemeleri, barışmak, birbirlerini affetmek ve aile bireyleri burada yatabiliyor da deminki gördüğün ailenin kızı burada yatıyor, babasını yalnız bırakmıyor. Vardiyeli geliyorlar çocukları, bir oğlu yatıyor, bir kızı yatıyor, bir torunu yatıyor yanında. Yani burada aileler de kalabiliyor. Hospice'in özelliklerinden birisi de ailelere destek veriyoruz. Çünkü giden zaten gidiyor, kalanlar acı içerisinde kalıyor. Onların yas döneminde onları destekliyoruz. Bakın Şafak Bey, bizim kültürümüzde ölüm hakkında konuşmuyoruz. İnsanlar ölümü konuştuğu zaman ölüm gelecek diye korkuyorlar. Ben hep insanlara diyorum ki bütün gün parayı konuşuyorsunuz, para gelmiyor. Aşkı konuşuyorsunuz. Bir sürü türküler, şarkılar, şiirler aşk için yazılıyor. Aşk da gelmiyor. Neden ölümü konuştuğumuz zaman ölüm geliyor? Ölümü daha çok konuşsak belki de insanlar bu kadar korkmaz. Ölüm esnasında insanların yaşadıklarını konuşsak o zaman hepimiz daha hazırlıklı oluruz ve ölüm döşeğinde olan sevdiğimiz insana daha faydalı oluruz. Burada herkese bir şey bildirmek istiyorum. Ölüm döşeğinde olan insanların duyu organları değişik çalışıyor. Ölüm döşeğinde olan insanlar ölüm yaklaştığı zaman kulakları daha iyi duyabiliyor. O yüzden hiçbir zaman ölüm döşeğinde olan bir insanın yanında fısıldayarak konuşmayınız. Örneğin şey diyorlar, aa çok kötü görünüyor. Öyle fısıldıyorlar ama hasta nasıl duyuyor? Aa bu çok kötü görünüyor. Bu yüksek sesli. Işık mümkün olduğu kadar açılmasın. Çünkü o aydın ışık onlara o kadar aydın geliyor ki o lambanın ışığı sanki güneşin içine bakıyormuş gibi. O yüzden mum yakılıyor. Kişinin derisi yeni doğan bebeğin derisi gibi. Yani ellediğimiz zaman böyle kaldırıyoruz ya, acıyor. Onlara acı veriyor. Onun için böyle çok hafif elleyip kaldırmak lazım. Bunun yanı sıra koku. Çok hassaslar koku almakta. Herkese tavsiyem, ölüm döşeğinde olan bir insanın yanına gittiğiniz zaman lütfen sigara içmeyiniz ve parfüm sıkmayınız. Çünkü siz bir saat önce de sigara içseniz o, o kokuyu alıyor. Mide bulantısı yapıyor, istifar etmek istiyor. O kişi daha da halsiz oluyor. Şey diyoruz buna, final dönem diyoruz. Pre-final diyoruz. Pre-final ölümden önce, final de ölüme tam hazırlık. Aynı zamanda damak tadı. Bazı şeyleri hep yiyordu, tatlı geliyordu ama ölüm döşeğinde olan bir insan Yediği yemeğin tadını alamıyor ve insanlar daha çok yemeği azaltıyorlar. İnsanlar az içmeye başlıyorlar. Aileler çaresizlikten dolayı, ben bunu ne yazık ki çok yaşadım. Ölüm döşeğindeki insana habire yemek sokuyorlar ağzına. Diyoruz ki lütfen yemek vermeyiniz. Bu kişi yiyemez. Yok yesin biraz canlansın. Ölüm yaklaşmış. Ölüm döşeğinde olan insana yemek verdiğin zaman ona daha büyük bir işkence. Aydınlatıyoruz nasıl davranacaklarını. Biz kendi hastalarımıza bu şansı veriyoruz. Tabii dışarıdaki hastaları da veriyoruz ama öncelik her zaman kendi baktığımız hastalarımızdır. Ne yazık ki sıra var. Bazı hastalara sıra gelmeden vefat ediyorlar. Onu da çok yaşıyoruz. Bir hospisin en az sekiz tane odası olabilir. En çok on altı tane. Bundan daha fazlası olmasın ve belirleniyor da büyüklüğü ne kadar olacak diye. Odaların büyüklüğü, odaların iç mimarisi öyle olması lazım ki tekerlekli sandalyeye girsin. Hastaya kullandığımız yardımcı malzemeler girmesi lazım. İnsanlar çoğunlukla ölüm korkusuyla geliyorlar ve buraya geldikleri an gerçekten o ölüm korkusunu unutuyorlar. Ben burayı anneme armağan ettim. Çünkü benim annem kırk iki yaşında trafik kazasında vefat etti ve biz annemizle vedalaşamadık. Vedalaşmamak çok ağır bir duygudur. Hala ben annemle vedalaşamadığım için onun eksikliğini yaşıyorum. Onun için dedim ki ya ben yaşayamadım, ben vedalaşamadım ama başka insanlar vedalaşsın ve anneme layık bir yer olsun. Ben annemi ölümsüz istedim ve hospisi kurmakla kendim için ve kardeşlerim için annemi ölümsüz yaptık. Hep onu anıyoruz. Her gün onun ismini yazıyoruz. Mektuplaştığımızda yani Hospiz İpek, bu benim için bir nevi vedalaşmak. Kardeşlerim için, ablam ve abim için de bir vedalaşmaktır. Ani ölümler hep kalanların içerisinde bir kanayan yara. Hiç kapanmayıp da kanayan bir yaradır. Ama buraya geldiğimde hep mutlu oluyorum. Çünkü insanlar annemden dolayı çok güzel vedalaşabiliyorlar. Burada son günlerini o kadar dolu dolu yaşayabiliyorlar ki huzur içerisinde yaşıyorlar. Buraya geldiğiniz zaman bir huzur hissediyorsunuz. Ben hep diyorum ki annem sağken o benim annemin kişiliğiydi. Kişiliği resmen burada hissedebiliyorsunuz. İpek'in kişiliğiydi, merhametliydi, sevecandı, yaşlı insanlara saygılıydı, hürmet etmesini severdi. O yüzden annemin karakteri de yansıyor burada. Yok, devlet destek olmuyor. Tabii buraya bağış lazım. Bağışlarla ayakta kalan bir yer. Ama en yüksek bağışçısı benim. Bağışlar Almanya'da dünyanın her yerinde vergiden düşebiliyor. Kazancınızı azaltıyor. Buna rağmen bizim Türklerden bağış çok çok azdır. Almanlar daha çok bağış ediyor. Beni üzen olayı Almanlar Hospiz İpek'e daha çok sahip çıkıyorlar. O kadar aksiyonlar yapıyorlar ki bu hospiz devam yaşasın diye, ayakta kalsın diye. Ne yazık ki Bizim Türk toplumunda bunu göremiyorum ama bunun nedeni Türkler işte bağışı sevmiyor diye değil. Bunun tek nedeni bilinçsizler. Hospizin ne olduğunu bilmedikleri için de hizmet veremezler, bağış da veremezler, buraya gelemezlerdi. O yüzden bu çok büyük bir sorun olduğu için şu an bir dergi hazırlıyorum. Almanca ve Türkçe. Derginin içerisinde Hospiz'i anlatıyor. Ölüm döşeğinde olan insanlara nasıl davranılmasını yazıyor ve isteyen de Hospiz'e mail atabilir. O mailden biz kişiye ücretsiz dergi yollayabiliriz. Ha, dergimiz Türkçe ve Almanca, evet. Daha Türkiye'ye de yollarım, sorun değil. Tabii. Bizim Hospiz'in özelliği, burada dini semboller kullanmıyoruz. Çünkü dinler biz insanları birbirimize düşman kılıyor. Bizi birbirimizden uzaklaştırıyor. Tabii ki insanlar burada ölüm döşeğinde olduğunda din adamları gelip kendilerine refakatçılık yapıyorlar. Ona açığız. İşte bir hoca gelebilir, cami hocası, bir Alevi dedesi gelebilir, bir Hristiyan papazı gelebilir. Gelebilir değil demeyeyim de geliyorlar ve burada görevlerini yapıyorlar. Ama kişinin odasında yapıyorlar. O yüzden burada dini semboller yok. Ben de ilgin için çok çok teşekkür ederim.